Ya işte Taner'im, yıllar gelip geçip gidiyor. Eski Üzeyir dayının gölgesi kaldı geride.
Ya yok Üzeyir dayı Allah aşkına ya. Senin gölgen kaldıysa biz ölelim. Vallahi maşallahın var, kapı gibi adamsın ya. Dağ gibi adamsın.
Yok yeğenim yok. Yaşlandık kalan. İki adım atınca ya bacağımız ağrıyor ya belimiz. Rahmetlik baban yaşasaydı şu halimi görse gülerdi kesin.
Babam askerlik arkadaşı demiştim ya.
Hı. Biz bu Taner'in babasıyla çok eski arkadaşız. Aynı yerde askerlik yaptık. Asker dönüşünde iş tuttuk beraber. Benim eski bir pick-up vardı. Ankara'ya gider, tuz, şeker neyim alır, buralarda satardık. O sonra gurbete çalışmaya gitti. Mekanı cennet olsun.
Amin, amin, amin.
Taner elimizde büyüdü sayılır. Sağ olsun. Zehir dayısını da pek sever.
Sever.
Bizim çatı eskiydi bayağı. Sularımız da sıkıntılıydı. Sağ olsun. Çatıya bir düzenek kurdu. Yağmur sularını depoluyoruz onun sayesinde. Hayvanlarımız neyimiz de susuz kalmadı. Allah razı olsun Taner'im.
Ne güzel.
Lafım olur yengem Allah aşkına ya. Vallahi yemekler çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Kesenize bereket.
Hakikaten öyle bu arada. Ellerinize sağlık. Ya böyle size emrivaki yaptık. Hakkınızı helal edin.
Vallahi helal.
Olur mu hiç öyle yavrum ya? Ne zahmeti, ne yaptık ki? Yavrum sen niye yemiyorsun?
Kusura bakmayın. Dalmışım da. Ben biraz yoruldum da. Müsaadeniz varsa istirahat edebilir miyim?
Tabii oğlum tabii. Odaları yengen hazırladı. Geç kendi evin gibi dinlen.
Sağ ol. Afiyet olsun.
Taner, bu arada bir şey soracağım.
Sor yengem, sor.
soracağım, soracağım. Çekiniyorum, soramıyorum. Bu hanım kız, eşin mi yoksa?
Ha yok yok değiliz. Değilim yani. <laughs>
Şimdi yenge şöyle bir şey var. Değil. Ama henüz değil. Sen bir şey diyeceğim. Patlıcandan aldın mı? He? Allah bak çok güzel olmuş. Sen almamışsın. Dur şöyle vereyim. Sana biraz vereyim hele. Al bak koy, koy tabağına koy. Çok güzel olmuş. Patlıcandan koy bak çok güzel.
Çok.
E, misafir kabul mü komşum?
Tabii tabii. Buyurun, hoş geldiniz Halime Hanım.
Hoş buldum, hoş buldum. E, börek yaptıydım da sağa da getirdim. Şimdi sen hiçbir şeyle uğraşamam.
Çok zahmet etmişsiniz. Buyurun içeri geçelim.
Sağ ol.
Buyurun, buyurun Halime Hanım.
Oh.
Haberi duyunca içim öyle bir ferahladı ki. Neyse sağ salim bulmuşlar Fazıl Bey oğlumu. Çok şükür, çok şükür.
Çok şükür başına bir şey gelmeden bulmuşlar. Ama artık eve döner mi bilmiyorum.
Aa, döner tabii. Niye dönmesin? E sen ona onca bakmışsın, büyütmüşsün, emeğin var. E, Selma gitti mi ki? O da döner inşallah ha? Döner.
Fazıl geldiğinde daha bebekti. Bir yaşında bile değildi. Bir hastalığı vardı. Havale geçirmiş. Artık normal bir çocuk olmayacağını söyleyince ailesi yurda vermiş. Kocam getirdi. Kucağıma aldığımda öyle masumdu ki kollarını böyle bağlamış, ayıramadık. Uzun bir sürede öyle kaldı. Sonra ben ona bir ninni söyledim. Yavaşça saldı kollarını. Rahmetli kocam dedi ki, işte şimdi Fazıl bizi seçti. Şimdi bize güvendi. Bir daha seçer mi bilmiyorum.